Arkadaşlar merhaba. Bugün size canlı maçların arayüz hareketlerini kaydediyoruz. 10. dakikadan başlayan yeni maçlar 66. dakika arası görüyorsunuz. Devre arası maçlar da var. Buradan şu anki golleri, buradaki hareketler olunca ne oluyor onları takip edeceğiz. Şu an başladık. Bakalım canlı oynamada bize ne gibi faydalar sağlayacak. İstiyorsanız bununla ilgili de şey yapabiliriz. <clears throat> Mesela 25. dakikada bu maç kilitlendi. Şimdi genel şey olarak şimdi şuradan bahis türünü toplam gol alt üst goller olarak şey yapıyoruz. Evet, buradan gollere gol olarak bakmaya çalışacağız. Şimdi en çok hareketli alanda en çok hareketli alanları genelde takip etmek lazım. Eibar maçı. Evet, gol oldu 66'da. Şimdi şu maç görüyorsunuz Sion Grasshoppers maçı. Şu an en çok hareket onda gözüküyor. 1.5 gol alt düşüyor. 145'e düştü. Cluj maçı. Evet, burada bir 222 oldu. 2.5 gol alt. 2.22 yaptı. 2.22'de genelde gol gelir. Birinci yarı 1.5 gol üst şöyle bir işaretleyelim. 1.11 en sevmediğim oranlardan. 2.22 geldi.
Evet. 22. Hatta şöyle yapayım. Böyle takip edeyim. Evet, Sion maçı çok hareketli görüyorsunuz. Oranlar en çok oralarda oynuyor. Cluj dakika 30'da 1-0 maçlarda bakın dakika 30 1-0 maçlarda 71-71 22 burada görmüştük. 2-14 2-14 oldu. 3.5 gol üstle şey eşitlendi bakın. 3 gol 3.5 gol üst eşitlendi. Dakika 29'da. Bakalım şimdi Sion maçında neler yaşanacak? Eğer dakika 29-30'larda bunlar eşitlenirse ne oluyor? Bu bir topoloji örneği. Tabi bunu başa sarıp diğer maçları da takip edebilirsiniz. Bu yüzden çekiyoruz şu an. Yeni başlayan 5 tane maç var diyor.
Şimdi 70'ten sonraki maçlara dikkat etmekte fayda var. Genelde oranlar orada yükseliyor. 3.5 gol üstünü kapatmışlar bile bakın. Görüyor musunuz? Şu iki maçta aynı. Şunda kapalı. Ne yapmışlar bunda? Şöyle söyleyelim. Bunun alt üstüne bakarsak oran kısmına gitmişler. Demek ki maç büyük ihtimalle 3.5 üst gelecek. Cluj maçı arkadaşlar. Oran kısmına gitmişler. 3.5 üstü kapatmışlar. Bakın bunları açık bırakıyorlar ki bize oraya yönlendirme yapıyorlar. Monaco, evet, karşılıklı gol var geldi. Tabii bunu videomuzda bakacağız bir daha. Şimdi böyle video aslında çok yüksek. Sion Grasshoppers maçı çok hareketli. Evet bakın. 2.22. Evet, Cluj geliyor. Bu ekranın bize en çok yararlı olduğu kısım arkadaşlar. Buradan neyde oran kısmı gittiklerini görebilmemiz. Bakın Cluj maçından bahsediyorduk. 3.5 üstü zaten burada da gördüğünüz gibi kısmışlar. Yani basmayın diye oynamışlar. Kesmişler. Bakalım bu maç ne yapıyor şimdi? Bakın. Birinci yarı sonucunu kapatmışlar. Çifte şansları kapatmışlar. 2.22'yi çifte şansa da vermişler. Bakın böyle bakarak 3 handikapı kapatmışlar, kilitlemişler. Belki de bunları ilk defa görüyorsunuz, hiç dikkat etmediniz. Şu Cluj maçını takip edin.
Sion Grasshoppers maçı tekrardan dakika 35 Cluj 2.78 güzel oran. 1.5 gol alt üstü kapattılar. Bakın şu ikisinde. Bakın üçünün de şeyi aynı. Dakikaları da aynı aslında. Fakat ne kadar ters işliyor. Yani şu üç maçta neler yaşayacaksanız alttaki maçlardan bakın. Onu da karşılaştırma yapabilirsiniz. Milan direkt 7. Ya toplam gol aralığı var burada, görüyor musunuz? 4. dakika. Bunlar da yok. Evet, Cluj. 17-21. 2-22. Niye? 2.5 gol üstleri farklı. Yine yakın gidiyorlar. Cluj'u bir açalım bakalım ne olmuş. Şu an gol inceleme altındaymış arkadaşlar. Bakalım ne verecekler. Bizim bastığımızda 2.99 oranmış. Evet, golü verdiler. Bakın hemen şöyle de gösterelim bakın. Sion Grasshoppers maçında oranın yükselmesini bekleyebilirsiniz. 2.99 oranda. Bunu şimdi yükleyelim arkadaşlar. Bunun daha canlı kanıtlarını yayınlarını da göstereceğiz.